Evet arkadaşlar, herkese hayırlı üretimler, hayırlı hobiler. Ben de böyle bir video atmak istedim. Bu dişi kuşumuz. Yeni eşlememe rağmen gördüğünüz gibi şu an yumurtası var. Erkek burada. Erkeğimiz Piet. Bu şekilde akıllı yemliğe alışkın kuşlarım. Alt tarafta muhabbet var. Aslında muhabbet üretiyordum. Muhabbet kuşunu bıraktım. Hem talep yok hem çok ucuz. Hani bakmaya değmiyor işin açıkçası. Hobici olmama rağmen. Şöyle bir takım bıraktım. İkisi de kendi yavrum. Bunlar da yuva hazırlığında. Yuvaya girip çıkıyorlar. Bu şekilde. Bir üst tarafta güzel bir kuşumuz var. Bu Spilette Grey diye geçiyormuş sanırım. Öyle bir bilgi aldım. Almanya'dan geldi bu kuş bana arkadaşlar. O yüzden yeri bir özel. Bu şekilde. Bunun dişisi yok şu anda. Burada Sıtkı ile Hafize var. Bunlara tavuk yemliği koydum. Çünkü yemliği <laughs> bitiriyorlar, akıllı yemliği. Hem de yavruları var. O yüzden yani bu yemliği kullanıyorum. Memnunum. Şu şekilde göstereyim. Sıtkı konuşuyor. Burada yavrularımız da var. 4 tane. 2 tanesi Lutino. 2 tanesi Pearl. Şu şekilde kafes düzenimizde. Burada da bir tane Piet erkeğim var. Bu da baba şu anda. Dişimiz Wi-Fi. Şöyle 2 tane yavrusu var şu anda. 15 Şubat ve 17 Şubat çıkışlı. Şu şekilde gözüküyor mu bilmiyorum ama dişimiz Wi-Fi.
İlk kuluçkaları arkadaşlar. Ona rağmen çok iyi bakıyorlar. <laughs> Erkeğimiz bir acayip. Bunun saçı da falan diğerlerinden farklı duruyor. Mama yapıyorum her gün arkadaşlar. Mama tarifinde bir video yaparak sizlere atmak isterim. Görüyorum, birçok video izliyorum. Hani böyle evde hobi amaçlı yapanı pek göremiyorum. Hep ticari açıdan yapıyorlar. Ben evimin balkonunda yapıyorum arkadaşlar. Balkonun 1'e 1,5 santimetre. Daha önce muhabbet kuşu bakıyordum. Şu anda sultan bakmaya çalışıyorum. Çok memnunum. Evde ses olmuyor arkadaşlar. Şöyle bir pimapen kapımız var. Size detaylı bir video çekeceğim bununla alakalı. Yani evde çok rahatlıkla birkaç takım sultan papağanı bakabilirsiniz. Ve verim açısından da gayet iyi, gayet başarılı bir verim var. Çok faydalı. Kuşlarım da gördüğünüz gibi oldukça sağlıklı. Herhangi bir sağlık sorunları yok. Düzenli olarak mama takviyesi yapıyorum. Vitamin koyuyorum. Daha yavru öldürmedim. Yetişkin öldürmedim. Şu üstteki takım acemilikten bir tane yavruyu beslemedi ilk çıktığı zaman. Bir o öldü. Onun dışında hani sağlık problemi olaraktan kimse ölmedi. Bu şekilde el besleme mamam var. Bundan mamaya karıştırıyorum. Mamaya karıştırarak veriyorum. Yani o şekilde. Şu anda hepsi gayet sağlıklı biçimde yavru bekliyorlar. Bunlar yumurtada. İstanbul Bahçelievler'de ikamet ediyorum arkadaşlar. Varsa benim gibi hobici arkadaşlar tanışabiliriz, konuşabiliriz. Hani yavru isteyen olursa da hani satmıyorum ama hani bir çuval yem alırsınız, bir şey alırsınız, bir kafes alırsınız mesela. Hani o şekilde verebilirim. Satmıyorum. Hobiciyim dediğim gibi. Hani tutup da 500-600 liraya vermiyorum yani. Herkes baksın, herkes ilgilensin. Her akşam geliyorum 3 saat, 4 saat burada oturuyorum. Bunları izliyorum. Yani akıllı yemliğe alıştırmak biraz sıkıntı oldu ama şu anda hepsi akıllı yemlikten yiyor.
Bu muhabbetler yemiyordu. Onlar da yemeye başladı. Bu erkeğim <laughs> yemiyordu. Öğrendiler. Her kafeste gördüğünüz gibi taşlık bulunuyor. Taş diyorlar. Bir tane vitaminli, bir tane normal su. Bu şekilde. Mamaları yere koyuyorum. Yere koymamın sebebi kaba koyduğum zaman yemiyorlar. Yani pis falan filan diyebilirsiniz ama yani şimdiye kadar hep böyle yaptım. Hep yere koyuyorum. Yere koymadığım takdirde, kaba koyduğum takdirde hiçbiri yemiyor. Hani güveç kaplar kullanıyordum işin açıkçası. Şu şekilde. Hani güveç kaplardan da baktım randıman alamayınca yemiyorlar çünkü. Sağa sola sürüklüyorlar. Pisletiyorlar. O yüzden ben de bu şekilde yerlere koyuyorum. Bu da çok iyi oldu tavuk yemliği. Aşırı rahat oldu. Yavrular da geliyor direkt aşağı atladıkları zaman buradan yemeye çalışıyorlar. 3 tane suluk var. 2 tanesi vitaminli. Diğer suluk kabında olan da susam. Çiğ susam arkadaşlar. Bu kafesimiz 60'lık. Bu kafesimiz 60'lık. Bu kafesimiz 45'lik arkadaşlar. Bunlar 45'lik. Normal üretim kafesleri çekmeceli. Bu taşları ben kendim yapıyorum, gaga taşlarını arkadaşlar. İsterseniz onun için de bir video çekebilirim. Çok basit. Hani dışarıdan almanıza gerek yok. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Hani bu şekilde bir video çekmek istedim. Bakıyorum hani izliyorum sürekli, kuşlara meraklıyım. Hani bu tarz hani samimi bir video göremedim. Hani bir derdiniz, bir sıkıntınız olur, kuşlarla alakalı bilmediğiniz bir şeyler olur ya da benim bilmediğim bir şeyler olur. Hani paylaşmak güzeldir arkadaşlar. Yani bilgi paylaşa paylaşa güzelleşir. Yani paylaşmadığınız bilgi zaten güzel değildir. Hani bu şekilde kendi çapımda böyle bakıyorum, seviyorum. Kuşları yormadan, üst üste yavru almadan bir şekilde bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani tavsiyeleriniz varsa değerlendiririm. Hani çok kötü yorum yapacak arkadaşlar da zahmet edip de hani linçlemesinler beni, rica ediyorum. Çünkü ben buyum. Bunca zaman bu şekilde hobi olarak baktım. Eleştirilere kötü yönden açık değilim açıkçası. <laughs> Hani iyi yönden eleştiri yapabilirsiniz arkadaşlar. Motivasyonumuzu düşürmeden. Çünkü motivasyon düştüğü zaman bakamıyoruz arkadaşlar. İnsanın bakası gelmiyor. Bir de hobici olunca zaten işler karışıyor.
Erkeğimiz dişiyi yuvaya attı. Yok, dişi buradaymış, pardon. Dişiyi yuvaya çağırıyor. Yani bu kadar küçük bir ortamda bile çok güzel, sağlıklı bir üretim yapabilirsiniz. Ben burayı değerlendirdim. Biz bu balkona oturamıyorduk, bir şey yapamıyorduk. Hani güzel oldu, sağlıklı oldu. Verim de alıyorum. Soğuk da olmuyor. Bu şekilde camlara şey yaptım. Bez yaptım. 3 kat. Hani kışta falan da bir şey olmadı. Gayet güzel. Yumurta alıyorum, yavru alıyorum. Her gün mama yapıyorum. Her gün ilgileniyorum. Erkeğimiz bağırıyor, coştu. Bu gariban da yuvaya girip çıkıyor sürekli. Videoların devamını isterseniz arkadaşlar atabilirim. Yani izlenme olursa benim de hoşuma gider. Zaten YouTube'dan bir kazanç falan içinde değilim. Ben öylesine atayım dedim. Hani bakınıyorum, ben boş vakitlerimde bu tarz videolar arıyorum. Bulamıyorum. Ben de hani hobici arkadaşlara bir öncülük olsun istedim. Varsa içinde heves, varsa böyle şeyler yapabilirler. Çok büyük bir şeyler değil bunlar arkadaşlar. Herkese hayırlı üretimler, hayırlı hobiler, hayırlı günler arkadaşlar. Sağlıkla kalın.